Ekranları karşısındaki izleyicilerimize stüdyoya gelen misafirlerimiz üç adama hoş geldiniz. Evet. Çok teşekkür ederiz. Şahane seyircimiz var, şahane konuklarımız var, şahane orkestramız var. Cem İ Bardakçı ve orkestrasını büyük bir, böyle güzel bir alkışlayalım bizim kardeşlerimiz. Ve e, bugünkü konuğumuz da Soner Sarıkabadayı bir orkestra ile geldi. Büyük bir alkış da bu orkestraya gelsin. Çok hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çok yani hem güleceğimiz, hem eğleneceğimiz, hem müzik dinleyeceğimiz böyle şahane bir e, gece yaşayacağız arkadaşlar. Her nereden geliyorsanız, her kimin öğrencisiyseniz, e, burada hocalar var, müdür yardımcıları var, Flama İbrahim Turan Anadolu Lisesi öğrencileri. Yani sevgili izleyenler, bunu söyleyeyim mi söylemeyeyim mi bilemedim. Çünkü her zamanki biliyorsunuz, ben size hep anlatıyorum. Programdan önce buraya geliyorum. Şu kızcağız ve şu cağıza bu sorumluluğu vermişler. Ve beni gördüğü anda böyle bir şartlanmayla bunu yapıyor. Nerede olduğunun, kim olduğumun, ne olduğunun bir önemi yok. Bu var, böyle gösteriyor. Sırf sana iyilik olsun diye, yani şu sorumluluğu at diye buna mutlu musun şu an? Okulun adı söylendi. Filan. Peki sana bu sorumluluk şey diye mi verildi? İsmin ne? Beliz. Melis. Melis. Bunu yapsan yapsan sen yaparsın. Bu flama senindir yavrum. Müdür yardımcısı kızı mısın sen? Hadi be. Bir şey söyleyeyim, hayat sana zor biliyor musun? Ne yapsam müdür yardımcısının kızı diye oluyor zannediyorsunuz ama öyle değil aslında. Bu kız evde ne kavgalar ediyor biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Ben de bilmiyorum. Nereden, niye biliyor gibi davranıyorum. Alkışlarla Oğuzhan Koç geliyor.
İyi akşamlar herkese. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Yine çok, yine çok tatlısın, yine çok şıksın.
O senin kendi tatlılığın.
Ve şu arkada biri var. Ben geldiğimden beri benden nefret ediyor, sen yoksun diye.
Kim? Kim?
Şurada bir bak kırmızılı bir kız var ya o. O diyor ki yani ben çıktım.
Ne haber?
Bak ben çıktım arkadaşlar hoş geldiniz dedim. Oğuzhan yok mu dedim. Yani ben evet hemen yok.
Hemen.
Ben de kesin var. Üç adam falan.
Yani bir yerde gelecek, geldi.
Yani var ama ama ilk ilk beni bak ilk beni gördüğü için aşırı mutsuz.
Buradayım. Rahat ol. Benim mi açmamı isterdin programı? Ha? Haftaya bir çözüm mü bulsak acaba? Bunu artık aramızda konuşmanın vakti geldi.
<laughs> Hayır ama ben ben diyorum ki beni görüp soğuyorsunuz hayattan.
Ha?
Sonra da böyle aa, ee.
Ya böyle böyle. Hey, eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. Eyvallah.
Evet kardeşim e, yeni single'ını çıkardın Küsme Aşk'a.
Evet çıktı.
Hayırlı uğurlu olsun. Ne zaman çıktı?
Teşekkür ederim, sağ ol. Ee, Cuma günü çıktı. yedi Nisan Cuma günü.
Evet sevgili izleyenler hazırsanız bir de garip bir arkadaşımız var. Ee, <laughs> üç adamın en garibi geliyor. Alkışlar İbrahim Büyükak'a. Geldiniz. Nasılsın?
Single senin miydi senin miydi? Ben arkada takip edemedim. Senin mi galiba? Sen daha
Evet.
Çok teşekkür ederim.
single'sın galiba.
Sağ ol.
Tebrik ediyorum kardeşim.
Allah razı olsun.
Yani tereddüt edeceğim bir şey yok bence.
Gerçekten.
Single onun yani.
Gerçekten.
Daha single bir ceketim yok mu benim?
Gerçekten üstünde nefis bir işleme bu ya.
Teşekkür ederim. Satayım.
Bayağı en son bornozlarda görüyordum böyle şeyler. Vallahi çok güzel işleme.
Sen de çok şıksın.
Benim ben etek giydim altıma o yüzden. Kusura bakmayın arkadaşlar, bugün böyle şeyim yani.
Yazı getirmişsin gerçekten.
Çok güzel.
Evet yani ben öyle arada giyiyorum.
Ama ben bu tarzı çok seviyorum yani. Üstü böyle sıradan gibi duruyor. Altta oynaşmalar böyle.
Tabii tabii.
Çok, çok güzel.
Bak. İyi kızlar cennete. Bak. Görüyorsun.
Çok güzel. Ne yapıyorsun?
İyiyim. Demin İbrahim Turhan Lisesi gördüm, doğru mu?
Oh be.
Burası Esenler'de mi? Ben, benim anneannemin orada. Ben bu lisede var ya çok top oynadım biliyor musun yani?
Hadi be, bahçesinde.
Tabii benim yeğenlerim de oraya gidip böyle onların okul dışında tabii okul olmadığı dönemde böyle kotun paçalarını sıvayıp böyle böyle oynuyordum. Yemin ederim çok oynamışlığım var
Hadi
Sen futbolu
yani.
be.
öyle mi oynuyordun?
Ha? E orada anneanneme gidiyorum, hazırlıklıydım.
Futbolu?
Kotun paçalarını sıvayıp yardırıyordum.
Peki okulda okulda oynayan bir ye, okulda okuyan bir yeğeni falan yok mu?
Yok, hiçbiri.
Siz böyle hani hafta sonu kapatıyorlar, serseriler okula geliyor. O mu?
Aynen o, ben oyum. Ben böyle okul çıkışında bir gel lan buraya falan. Ben oyum.
O, o muydu ya?
Oyum.
Çok güzel.
Şu anda hani gözlük falan hep kılık değiştirmek için yakalanmayayım diye ya.
Çok edepli duruyorsun şu an ama.
Evet şu anda çok edebi.
Ama şu belli ediyor şu.
Ama ama bir şey söyleyeyim mi? Eteği kaldırtırma. Lütfen.
Peki madem böyle bir şey giydin, niye pantolon giydin altına? Yani tadını çıkarsaydı.
Ne? Ama bir şey ama şimdi
<laughs>
Yok artık.
pantolonsuz Türkiye buna hazır değil bence.
Evet.
Pantolonsuz çok şey olur, çok sert olur.
Bak, ama Türkiye buna hiçbir zaman hazır da olmayacak.
Ya bence olmayacak. Ya Türkiye buna hiç hazırlanmasın arkadaşlar lütfen. Hani o İbo'yu bekliyoruz ya etekle çıkacak falan olmaz.
Çok bugün sade ve şıkın.
Bugün çok iyi gerçekten.
Mesela şuna ne denir biliyor musun?
Etekleri zil çalma. Buna o denir.
Hayır hayır, smart casual diye bir laf vardır.
Heh.
Smart, casual çok şey yani.
Casual. Smart casual yani şık ama aslında spor ama.
Evet. Yani değil ama.
Ama serden geçti yani.
Ama yani yani çok iyi, çok güzel.
Aynı zaman değil ama. Doğru.
Hazırsak sevgili izleyenler, şahane konuklarımız var.
Doğru söylüyorsun.
Buyurun konuklarımızı davet edeceğiz. Evet, yavaş yavaş.
Evet.
Evet, hazırsak sevgili izleyenler, gerçekten bizim çok sevdiğimiz, e, programa da davet edersek inşallah gelir dediğimiz, bayıldığımız bir e, spor yazarı ve yorumcusu e, N T V'de efendim.
Evet. Evet.
Alkışlarınızla Mehmet Demirkol geliyor.
Merhabalar.
Abi hoş geldin.
Geliyor mu sesim?
Saygılar. Gerçekten hani içeride de dedin yani geleceğiz orada ne yapacağız oğlum, ben programa geleceğim, benim ne alakam var falan filan dedi.
Ha evet.
Abi yani burada bizim muhabbetimize eşlik etmeyi kabul ettiğin için sana çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim çağırdığınız için. Filmine bayıldım.
Abi çok teşekkür ederim.
Onu söyleyeyim.
Vallahi içeride.
Single'ın şahane.
Çok teşekkür ederim. Aa.
Sen de iyisin.
<laughs> Ya benim Mehmet abi bana bir şey bulsaydın içeride ben de
Sen de sempatiksin.
Şahanesin işte. Çok güzel
çok
O da çok iyi
hakikaten.
teşekkür ederim. E, çok iyi sunuyor.
sunuyor değil mi Mehmet abi? Yani
On numara.
On numara. Alkışlar Mehmet Demirkol'a efendim. Evet, alkışlar alalım. Evet, şimdi de çok güzel bir hanımefendi geliyor. Ee, masamızdaki tek hanımefendi olacak. Ee, gururumuz olacak. Şahane bir oyuncu, şahane bir güzellik. Alkışlarınız Müjde Uzman için efendim. Hoş geldin Müjde, nasılsın, iyisin?
Hoş bulduk. İyiyim, çok iyiyim. Buraya geldim, daha iyi oldum.
Biz de öyle. Sen geldiğin için çok mutlu olduk. Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlar Müjde.
Buraya.
Burası, o benim, o.
öyle midir?
İşte ben o yüzden buraya oturdum.
İyice sen benim yerime diyorsun. <laughs> Bu, bu bel fıtığı şeyi var orada da o yüzden.
Teşekkür ederim.
Var mı sende fıtık?
Ben fıtığı şey yok, bende yok.
Yani, şey, yani
Pardon, pardon.
Boyun için var mı?
o yok, bayağı L dört L beş abi.
Boyun için.
Yani bel fıtığım var.
Geçmiş olsun.
Bayağı bildiğim fıtık ya.
Evet fıtığım.
Geçmiş olsun.
Al kardeşim.
He? Bir ara ama gerçekten çok zordu.
Çok güzel.
Programa çıkarken fark eden olmuştur. Şöyle çıkıyordu programa. Gerçekten çok zor günlerde çıktı yani.
Size hiç hissettirmedim ama.
İnanın içinde var ya böyle korse var içinde falan, kombinezon giyiyordu bazen.
Hani o filmlerde izliyorsunuz ya, burada böyle kahkahalar gülünüyor, ben böyle Robocop gibiyim. İçeri girip ağlıyordum arkadaşlar yani.
Hiç de ağladığını görmedim.
<laughs> İşte öyle şey. Evet, müzik ziyafeti geliyor. Tekamül single'ıyla şahane bir e, şarkı yaptı yine yeni yeniden. Çok sevdiğim bir arkadaşım aynı zamanda. Bu gece bize müzik ziyafeti çekecek. Alkışlarınız Soner Sarıkabadayı.
Koskoca dünyayı bu ara dar ediyorum sana özel. Sana özel. Kendime yüzümü kara çıkarabiliyorum, duruma gel. Duruma gel. Kıyamam mı sana kıyabilecekken de, anla ki o an kalbim devrede. Aramam seni bulabilecekken de, ilişkimiz son evrede. Aşk bize göre derine, tekamül ediyor kimine göre serine. Dön artık dön hadi evine, nasıl koyabilirim birini birinin yerine? Aşk bize göre derine, tekamül ediyor kimine göre serine. Dön artık dön hadi evine, nasıl koyabilirim birini birinin yerine? Koskoca dünyayı bu ara dar ediyorum sana özel. Sana özel. Kendime yüzümü kara çıkarabiliyorum, duruma gel. Kıyamam mı sana kıyabilecekken de, anla ki o an kalbim devrede. Aramam seni bulabilecekken de, ilişkimiz son evrede. Aşk bize göre derine, tekamül ediyor kimine göre serine. Dön artık dön hadi evine, nasıl koyabilirim birini birinin yerine?
Bize göre derine, tekamül ediyor kimine göre serine. Dön artık, dön hadi evine. Nasıl koyabilirim birini birinin yerine? Aşk bize göre derine, tekamül ediyor kimine göre serine. Dön artık, dön hadi evine. Nasıl koyabilirim birini birinin yerine? Aşk bize göre derine, tekamül ediyor kimine göre serine. Dön artık, dön hadi evine. Nasıl koyabilirim birini birinin yerine?
Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldin. Buyur abi. İbrahim, Mehmet.
Kızları öpmüyor dediler ama ben. Evet.
<laughs> Kızlar öpmüyor dediler diye.
Ey İbrahim, Mehmet.
Şimdi
Öyle bir şey yok ya.
Müjde.
canım.
Sana.
Soner Bey buyurun.
Merhaba, öpüşebiliyor muyum?
Ne demek?
Ya şey böyle programda bazen bir araya geliyoruz. Biz de program öncesi böyle ekstra muhabbet ettik ve buraya çıktık durumu yok. Biraz daha buraya saklamak istiyoruz. Çünkü Mehmet abiyle çok severek izliyoruz ama yeni tanıştık ee, burada. Yani burada çok tanışan var mı? Bir sen daha önce klibinde oynadın sonra, değil mi?
Ben Mehmet abiyle biraz önce tanıştım.
Biraz önce tanıştın değil mi?
Aynen.
Bunu çok seviyorum ben işte.
Ben de.
Şahsen tanıyorum.
O güzel oluyor.
Ee, abi hayırlı olsun Tekamül.
Çok çok teşekkür ederim.
Çok ee...
Sizlere de çok teşekkür ederim eşlikleriniz için.
Abi klibi çektikten sonra ee, şöyle bir şey demişsin hani kliple ilgili sen demişsin bir röportajında bazı sahneler çok seksiydi, yönetmen attı demişsin.
Kime demişim onu? Aynen.
Yani Nihat Odabaşı çekti.
Nihat Odabaşı çekti değil mi?
Evet, dedi ki Türkiye'ye biraz fazla bunlar dedi.
Ne yaptın abi klipte?
Bir şey de yapmadım yani. Hani öyle bir...
Hayır, bize ne fazlaydı, onu niye attın yani?
Ne oluyor abi Türkiye?
Ben de onu söylüyorum. Yani hakikaten öyle çok ekstra bir
Biz karar verseydik fazla mı?
Sen mi seksi?
şey yoktu.
Evet.
Evet. Hayır.
Hayır yani dansçı kızlar falan var.
Hayır bir de ha bir de bir hanımefendi de vardı galiba değil mi?
Ha bendim abi, bendim. Vardı, evet var. Hala var yani, orada duruyor.
Ama ha, pardon.
Ee, yo iyiydi her şey. Hani ben benlik bir sıkıntı yoktu ama hani gerçekten Nihat Odabaşı'nın gözüne çok inanıyorum ve kararlarına.
Hayır, <laughs>
Bir de e, kendisine çok teşekkür ederim. Verdiği emekten, destekten ötürü. Çok güzel bir iş çıktı. Tabii ki hani biz bazen hani kendimizi başka şekilde görüyoruz ama Nihat'ın dediği bence daha doğruydu.
Buradan da selam olsun.
hani yani
Evet, katılıyorum.
O, o dengeyi zaten evet fazla fazla.
Katılıyorum. Aynen.
ama çünkü bak şöyle farkında olduğum bir durum var. Ee, kendisini seksi bulup bulmadığı da sorulmuş Soner Bey'e.
Ne zaman?
Ee, hayır ne zaman değil.
Aynı röportajda.
Bu aynı röportaj ve yeni röportaj abi, yırtamazsın yani. Seksi olmam gereken yerde öyleyim ama şimdi size olamam. Yani yani buradan şunu anlıyoruz. Soner Sarıkabadayı ne zaman seksi olduğunu ve ne zaman olmadığını bilen biri. Sen mesela atıyorum şu an seksi... <laughs>
Ay.
Ben seksi olmakla ilgili derdim var. Yani insan ne zaman seksi olduğunu hisseder mi? Yani bilir mesela. Senin var mıdır o taktiklerin?
Sen, sen hissediyor musun?
Abi bazen
Heh.
<laughs> Çok güzel.
ha, bu arada ay, ay,
Bunları yap.
Yok yok.
ay, bu arada çok nadir ama yani e,
O anlamda
Ne zaman mesela?
Ya bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Hakikaten ne zaman çok merak ettim ya.
abi
Nerede?
Biz niye görmüyoruz
Nerede?
ama bir şey bir şey söyleyeceğim.
ya?
Hayır.
ben bir şey
Senin seksi
Ben
söyleyeceğim.
olman güneş tutulması gibi bir şey ya böyle.
şimdi ben
Bayağı yurt dışından turistler çıplak gözle izlemek için gelir yani.
hayır öyle düşünme. Seksi olmayı çok fiziksel e, canlandırıyorsun kafanda İbrahim.
Hayır hayır öyle değil.
Benim seksi olmaktan kastım şu.
Kendini öyle hissetme. Kendini çekici hissettiğin an mı?
Kendini o an e, enerjinle kurduğun bir sistem var. O sistem sahnedeyken çalışıyorsa seyirci kuantum <laughs> girdiğinde evren, o metafizik, yani bütün sistem oturduğunda bir an geliyor ve lan şu an çok iyiyim lan diye böyle gidiyorsun.
Eyvah, kuantuma bağlayacak.
Bak.
Ama izlediğinde öyle olmuyor yani.
Arada bir
Ama yani izlediğinde aa ben kendimi öyle hissediyorum durumu oluyor. Ya öyle bir an var ya, hadi diyelim daha... E,
Var var. İnsanın kendini böyle iyiyim be dediği bir an var yani.
Var var var.
evet hadi bunu seksiden atalım, daha kendini beğenmekle ilgili bir yere getirelim.
Heh.
Mesela senin atıyorum şu an hem e, dizide oynarken kendi çektiğin sahnelerde ya da Instagram hesabına paylaştığın pozlarda böyle ya ben böyleyken iyi hissediyorum dediğin bir an yok mu Müjde?
Var canım.
Var değil mi?
Herkesin var yani. Bunun yeri zamanı yok ki.
Bunu böyle şey yaptın mı? Teknik olarak oturttun mu? Çünkü senin hep böyle sırtın dönük pozların var Instagram'da. Yani hep böyle hep bir...
Stalker.
Ba <laughs> programdan önce hayvan gibi baktım hepsine.
Hi Stalker. Hello Stalker.
Sen hayvan gibi neyse. Yani bayağı sır...
Bu konu nereye
Arkadaş.
Hayvan gibi bakmak da böyle mi?
gidiyor?
Peki bak
<laughs>
Hayır hayır hayır.
bakarken kendini seksi hissettin mi?
Hayır.
O çok önemli.
Yansıdı.
Yani.
Arkadaşlar burada teknik bir bakmadan bahsediyoruz. Konuğumuz Instagram'ını nasıl kullanıyor? Yoksa ben Müjde ne yapıyor acaba değil yani.
Dersine çalışıyordun yani.
Bunu doğru anlıyorum. Ama kendini sırtından daha iyi hissediyorsun kadar çok sırt pozun var. Mesela herkesin bir pozu vardır ya, senin sırt mı?
Benim hayır sol taraf.
ya arada.
Sol taraf.
Suratımla alakalı bir durum var evet. Çünkü burnum yamuluyor. Burnum yamuldukça bu taraftan daha güzel, bu taraftan daha kötü çıkmaya başlıyor.
Mesela burnum yamuluyor ne demek ya?
Yok canım.
Deviyasyon.
Dön bir şöyle.
Bak şimdi.
Bu beğenmediğin yönün.
Ver yakına zoom. Evet.
Bu
Biraz zoom
Buradan
beğenmediğin yönün.
verseniz abi.
aşağı, bunu da artık açıklayayım, rahat edeyim. Yeter,
Evet evet
Bu
Aa dur
bıktım ya.
lütfen.
ben çok merak ettim o nasıl oluyor.
beğenmediğin yönün.
Bir dakika.
Tabii tabii. O yüzden hep bu taraftandır benim pozum.
Bu tarafı dön tam.
Bak. Buradan böyle bir aşağı doğru duruyor.
Bu beğenmediğin taraf.
Buradan Brezilyalı, buradan Karadenizli gibi. <laughs> Öyle düşün.
Ya ne farkı var arkadaşlar?
Aurelio yani.
Fark eden var mı ya?
Var var.
Var. Oradan.
Var mı?
Hemen ukalalık var. Var.
Ama bir şey söyleyeyim.
Bu tarafa gidiyor.
Sence, sence nasıl bir fark o? Yani burun yapısıyla ilgili, yüz yapınla ilgili bir şey mi?
Yok yok, burun zaten deviyasyondan yamulduğu için doğal olarak içeride et şişiyor.
Deviyasyon ne abi? Deviyasyonu bilmiyorum.
Et şiştikçe kemiği ittiriyor. Kemik yamuluyor bu tarafa doğru. Yatıyor.
Şey içeride et var, et şişiyor ve kemiğini mi yamultuyor?
Tabii küçüklükten beri olduğu için o kemik büyürken.
He, o estetik yaptırmadım. Deviyasyon vardı bende, o mu?
Evet.
Tabii.
Şu an öğrendim.
Günahını alıyorsunuz insanların.
Oğlum deviyasyon daha şık.
Bazen yapıyorlar.
Burnumda et var demek bir şey yani.
Ameliyatı var.
Sende de yok muydu deviyasyon?
Yaptırdım ben deviyasyon.
Değil mi?
Burnunu mu yaptırdın?
Hayır abi.
Aha.
O estetik mi var?
Deviyasyon vardı harbiden ama bayağı garip bir ameliyatı var. Böyle iğneleri vuruyorlar. Normal çekişte dam dam diye koyuyor böyle doktor.
Hadi be.
Yemin ediyorum bak böyle e, lokal anestezi oldum.
Doktor bildiğin çekişle arkada müzik var böyle. Bayağı yani amiyane tabirle söylüyorum inşaatçı gibi. Langur lungur girdi böyle. Bana bayağı kat çıktılar ya biliyorsun. Gerçekten böyle.
Ama sen sen bir inşaat istiyorsun.
Herkesin burnu seninki gibi
Senin bir senin bir
Benim inşaata ihtiyacım. Bana ama şey böyle bayağı yıkıp yapmak lazım.
Ama biraz müteahhit bırakıp kaçmış bir durum da var.
Yani. Yani. Bayağı girdiler.
Teslim edilemeyen inşaat yani.
Mehmet abi senin
Ben de seksi hissediyorum.
Bir şey söyleme. Bak muhabbet açıldığından beri Mehmet abi seksi hissediyor. Ben ben bunu Mehmet abinin gözlerinde gördüm ama söylemek istemedi.
hayır yani şeyde var mıydı senin paylaşımlarında böyle iyi hissettiğin?
Bir, bir, bir programı yayından kaldırdılar çok seksiyim diye.
Ya o kadar, <laughs> o, o kadar seksi.
Yok abi ne seksi?
Bir paylaşım.
No, normal hissediyorum genelde ben. <laughs>
Ama abi mesela konuşmaların bence yani bence seksi demeyeyim o yine saçma bir yere gider. <laughs> Bence konuşmaların böyle e, programda hem mizah var içinde o yüzden seni çok seviyoruz.
Eyvallah.
Hem de çok keskin. Yani bence keskin bir şey konuşmak böyle şey ya böyle meydan okumak gibi bir şey ya. Yani seksiye nasıl bağlarım bilmiyorum onu ama.
Bilmiyorum, ben de bekliyorum.
özgüvenden bağlayabilirsin.
Hayır.
Ya artık yani kelimeden kop ama.
Özgüven.
Kamila böyle be, yani e, bence ki egosu yüksek böyle insanlar mı onu yapabilir? Ben böyle büyük cesaret buluyorum. Futbol gibi insanların e, daha A demeden ne diyorsun lan diyeceği bir yerde bu kadar keskin olmak bayağı bir şey istiyor. Ne istiyor?
Özgüven.
Ya herhalde öyle bir şey.
Evet.
Yani şu ş, e, geçen şeyleri okuyordum böyle bir Amerika'daki stand-upçıların e, gençlikleri, çocukları, onunla ilgili bir kitap. Hemen hemen hepsi çok utangaç çocuklar. Yani tiyatrocularda da bu çok var. Yani çok utangaçların kendilerini biraz ifade etmek için sahneye atmaları gibi bir durum var ya. Bende de öyle bir durum var biraz.
Utangaç mıydın hep ya?
Tabii hep hala öyleyimdir.
Ben de öyleyim.
Ama işte kamerayı görünce canavarlaşıyoruz biraz.
Ben de öyleyim.
Peki e, Mehmet abi mesela şimdi burada senin mesela şey yaptık programı konuk ederken geçmişte neler var diye baktık.
Eyvah.
Senin müzikle ilgili de bir bağlantın var.
Ya ben okuldayken, lisedeyken bizim Galatasaray Lisesi'nde çok her şey var olduğu için tiyatro, sinema, her şeyi yapabilirsin, folklor. Ben hepsinde, bütün arkadaşlarım yapardı. Ben hepsinin yanında dolaşırım. Hiçbir şeyi tam yapmadım. Hep yanlarında dolaştım. O yüzden beni mesela arkadaşlarım ya sen tiyatro kolundaydın değil mi derler. Yok değilim. Müzik kolundaydın değil mi?
Fotoğraflar var.
Hayır değilim. Hiçbirinde değilim.
Ama değilim diyorsun ama şu an solistsin abi.
O, o, o bir konser denemesi. Ondan sonra bir daha olmadı işte.
<laughs> Son konserim.
Ama bir konser, bir konser denenmiş abi.
Öndeki sen, solist olan sensin değil mi abi?
Evet.
Evet evet.
Vay be.
Benziyor. Saçlar var orada.
Hem de solist.
Alttaki yorumlarda hep bir şey olmuş ama arkadaki Mehmet abi, öndeki mi
O da
Evet, gitarist sanmışlar.
falan.
o da Ata şimdi Fransa'da yaşıyor. Çok yakın arkadaş.
Arkadaki Fuat abi mi falan diyen de var.
Abi neler çalıyordunuz Mehmet abi?
<laughs>
Ne çalıyordu o grup?
Hiçbir şey. Ee, rock and roll çalıyordu. Blues Band'ti. Take Out Blues Band.
Aa şahane.
Wow.
Bir kere çalıp dağıldınız mı ya?
Dağıldık.
Vallahi.
Yok.
Zirvede bırakmış.
Müzisyenler var da ben de aldım.
<laughs>
Sorun ne abi? Yani ne, neydi sorun? Sen, yani seni...
Ee, sahne korkusu.